Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 numaralı kartımız Azize ile devam edeceğiz. Azize 2 numaralı kart olduğu için bize burada pasif enerjiyi gösterir. Aynı zamanda denge, zıtlıkların birliği, dişil sayı anlamı vardır. Beslemek, büyütmek, yedirmek, içirmek gibi anlamları da bulunur. Ay kartıyla ilişkilidir Azize ve pazartesi gününü bize gösterir. Joker'in ruhsal annesidir. Burada Azize Joker'e kalbini pusulası olduğunu, yani kalbi Joker'in pusulasıdır ve ona göre hareket etmesi gerektiğini, kalbinin sesini, sezgilerini, içgüdülerini dinlemesi gerektiğini öğretir. Aynı zamanda Tanrı'nın dişi yönüdür Azize. Gördüğünüz gibi burada iki sütunun arasında oturmaktadır. Bu iki sütunun gök kubbeyi tuttuğu söylenir. Boaz ve Jakin sütunlarıdır. Biri siyah, biri beyaz olduğu için yine bize zıtlıkları anlatır. İyilik, kötülük, karanlık, aydınlık gibi zıtlıkların birliğini gösterir. Rahim enerjidir Azize. Ve bu arkada bir perde var görüyorsunuz. Bu perdede bir kapıdır aslında, bir geçiş kapısıdır ve Azize bu kapının tam önünde oturmaktadır. Perdenin üstünde nar sembolleri var. Narlar bize bolluk, bereketi gösterir ve bir tanedir. Aynı zamanda da bir bütündür. İnsanlar da bu şekilde hem bir taneyiz hem de bu bir tane halimizle bir bütüne dahiliz. Bir bütünün içerisindeyiz. Bize bunu gösterir. Palmiye yaprakları ise hüzün anlamı vardır. Azize ne kadar acıtıcı, can sıkıcı olaylar yaşarsa yaşasın, hiç üzülmez ve kırılmaz. Bu ilme sahip olan kişidir kendisi. Arkadaki siyah yapraklar da hurma yaprakları olduğu söylenir ve bunlar da bize bolluk, bereketi gösterir. Mavi ağırlıklı görüyorsunuz. Mavi cennetin rengidir. Aynı zamanda boğaz çakramızı temsil eder. Bu üzerindeki elbisenin böyle dökümlü su gibi akıyor olmasının sebebi Azize gerçekten içinizdekini gören kişidir. Sezgilerinizden, duygularınızdan anlayan kişidir. Bu başındaki taç ayın formlarıdır. Solda ve sağda Hilal, yani yeni başlangıçlar. Tam ortada ise bir dolunay vardır. Bu da bize tamamlanmış bir döngüyü, artık sonu ifade eder. Bu kalbin tam üstündeki artı işareti ise hem zıtlıkların birlendiği hem de kalp çakramızın üstündeki çakralar mana alemimiz, altındakiler de madde alemimizdir. Madde ile manayı tam kalp çakrasından birlediğini gösterir bize. Elinde bir parşömen tuttuğunu görüyoruz. Fakat bu parşömenin üstünde ne yazıyor? Hani bir kısmı örtülü olduğu için tam bilinmemekte. Buradan gördüğümüz üzere Tora yazıyor. Burada Tevrat'a vurgu yaptığını ve Tevrat'ın ilk 5 bölümünü anlattığını söyleyenler var. Harfleri karıştırdığımızda böyle tarot çıkıyor. Kimileri için ise bu levh-i mahfuzdur. Yani şu anımızı, geçmişimizi, geleceğimizi tek bir yerde toplayan bir parşömen, yani bu bilgileri içeren bir parşömendir. Ama yine de dediğim gibi örtülü olduğu için tam olarak bize neyi gösterdiği bilinmemektedir. Azize için mesela sevgilin beni arayacak mı diye sorduğunda evet sevgilin seni arayacak ya da bu işi alacak mıyım diye sorduğunda evet bu işi alacaksın fakat sabret, bekle der Azize bize. Azize hayranlık duyulan kadındır. Benimle ilgili ne düşünüyor diye sorduğunuzda size hayran duyduğunu gösteriyor olabilir. Bir de Azize'nin bir hikayesi var. 9. yüzyılda Papa John isimli kadın, o zamanlar papa yapmalarına kadınların izin vermedikleri için erkek kılığına girerek bu din adamlarının arasına karışır ve 2 yıl boyunca orada eğitimler alarak papalığa kadar yükselir ve kimse bunu anlamaz, kimse onun bir kadın olduğunu fark etmez. Ta ki o dönemde Papa John hamile kalmıştır ve bir geçit töreni esnasında doğumu başlar. Doğumu başladığı zaman bazı rivayetlere göre doğum esnasında öldüğü söylenir. Bazılarına göre ise orada kadın olduğunu fark edildiğinde halk onu linç eder. Böyle öldüğü söylenir.
Ama yine de amacına ulaşmış bir kadındır. Şeytan ve kılıç 5 ile geliyorsa karşınızdaki kişinin sizden bir şeyler sakladığını, gizlediğini, sırları olduğunu gösterebilir. Taştan bir şeyin üstünde oturması, bakın beton böyle köşeli bir taşın üstünde oturuyor. Burada ne yaptığını bilen kararlı insandır. Bunu vurgular bize. Ayın sarı olması, o yerdeki ayın sarı renkte olması, bu pasif duruşumuzun kendimizin iyiliği için, yani kendimizi gerçekleştirebilmemiz için şu anda eylem almamamız gerekiyor ve pasif bir konumda kalmamız gerekiyor. Bize bunu gösterir. Eğer böyle başka kraliçelerle geliyorsa, yanına bir kılıç 5, kılıç 7 gibi kartlar, olumsuz kartlar geliyorsa burada ikinci kadın anlamı da vardır. Yani ya karşınızdaki kişi sizi aldatıyordur ya da mesela annesine çok düşkün bir insandır. Burada bir ikinci kadınlık durumu vardır. Bir işle ilgili çektiyseniz eğer de mesela bir müdür değil de müdür yardımcısı, yine burada da ikiden geliyor. İkinci kişi olma anlamı vardır. Yine olumsuz kartlarla gelirse ahlaksızlık, ikiyüzlülük, baskı, yanlış bilgi, gizli ilişki gibi anlamlarını da taşır. Azize her şeyin arkasındaki gerçekliği bilen kişidir. Denen odur ki mesela gerçekten iyi kalpli, temiz, kendini gerçekleştirebilen bir insansanız Azize bu perdeyi aralayacak ve oradan geçiş yapmanıza, işte bu sırlara ulaşmanıza izin verecektir. Kimileri Azize'nin Hazreti Meryem olduğunu söyler. Kimileri de başındaki taçtan ötürü Isis'i temsil ettiğini anlatır. Ama genel olarak Azize bir rehberdir. Hayatın büyük gizemleri, sırlar anlamı vardır. Kendiniz için çektiyseniz mesela altıncı hisleri kuvvetli, sezgileri güçlü bir rehber olduğunuzu gösterir Azize. Genel olarak bu kartla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Azize güzel bir karttır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.